Herkese selamlar sevgili dostlar. 23 Nisan Salı İddaa tahminleri videomuza Winners TV'de beraberiz. Salı gününü 4 karşılaşmamız olacak. Bu 4 karşılaşmanın ideal tahminlerini sizlere paylaşacağım. Rolling'imiz devam ediyor. Rolling'imizin 3. adımını yapacağız ve 3 adımlık bir seriyi noktalandıracağız bu video ile beraber. Umarım başarılı oluruz ve yaklaşık 3 küsür katı bir kazanç çıkartmayı başarırız bu rollinglerden. Neler yaptık rollinglerde, hemen çok kısa bundan bahsedelim. Pazar ve pazartesi rollinglerimiz başarılı oldu. Pazar günü Karlsruhe'nin 2.5 üstüne almıştık. Pazartesi içinde pazar gecesi oynanan Los Angeles Galaxy San Jose karşılaşmasının 2.5 üstüne almıştık. Bunu hatta İddaa için 3.5 üst olarak önermiştik. Daha yüksek orandan. Çünkü İddaa oranı düşüktü biraz bunun. İkisi de geldi. Şu anda 2.05 katına çıktı. Bu videoda da bir tane daha maçım var. 1.51 oranı var. Onunla beraber yaklaşık 3.10 katı civarında bir oran verecek rollingimiz. Hani bu tarz günlük tekli tahminleri seviyorsanız, böyle keyifli bir şekilde almak istiyorsanız videoları takip edebilirsiniz. Her gün bir tane aklıma yatan karşılaşmayı tekli olarak önereceğim. Böyle bir rolling serisi yapabilirsiniz. Bunun dışında da tabii paylaştığımız diğer 4 maçtan bakarsanız ideal 2 tane tahmin seçip günlük ideal bir tane kupon çıkarabilirsiniz. Bazı videolarımızda bir tık yüksek oranlara da gidiyoruz. Pazartesi videomuzda biraz daha yüksek oranlıları da paylaşmıştık. Bu videoda daha çok ideal tahminlerimiz olacak. Yüksek oranlı tercihlere gitmedim. Çünkü enteresan bir salı bülteni var. Tabiri caizse adamı vezir de eder, rezil de eder. Yani bir 4'te 0 çekip rezil de olabiliriz. 4'te 4 yapıp bu videoda vezir de olabiliriz. Öyle enteresan maçlar, onu belirtelim. Özellikle çarşamba bülteni güzel. Çarşamba videosu da yapacağım. Orayı da takip edebilirsiniz. Tabi bunun dışında Telegram'da bir grubumuz var. Ücretsiz, oraya da içerik üretiyoruz. Oraya da katılabilirsiniz. Canlı bahis atıyoruz. Canlıdan kombin attığımız oluyor. Maç önü zaman zaman kuponlar verebiliyoruz. Skor tahminleri verebiliyoruz bazen. Bunları takip edebilirsiniz. Duyurularımızı, bilgilendirmeleri de yine o grup üzerinden yapıyoruz. Oradan takip edin. Linkini yorumlara bırakacağım. Katılırsanız tamamen ücretsiz bir grup. Aklınıza yatan bir içeriğimiz olduğunda alıp değerlendirirseniz bu şekilde bence faydalanabilirsiniz. Bu arada beğeni yapan, destek olan az da olsa dostlarımız var. Onlara da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, en azından bizi yalnız bırakmıyorlar. Bu videoda da biraz umarım o desteğinizi yine gösterirsiniz sevgili dostlar diyelim. O zaman karşılaşmalarımıza geçelim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi artık videolarımız zaten yaklaşık 6-7 dakika aralık bandında olacak. Böyle kısa kısa sizi yormayan videolar yapacağız. Şimdi Standard Liège Mechelen, Belçika'dayız. Burada biliyorsunuz playoff'lar var. Şimdi burada Mechelen'in Gent'i yakalama şansı var. Hafta sonu yenildi Gent'e, şansını zora soktu. Standard Liège ise rahat bölgede. Ben Standard Liège'in son olarak 3-3 biten Westerlo maçını takip ettim canlıdan. Hatta ikinci yarı devre arası başlayıp ikinci yarı 3 tane canlı aldım. Peş peşe rolling yapıp tam 6 katı kazanmıştım bu Standard Liège Westerlo maçından. Maçın ikinci yarısını özellikle tam anlamıyla izledim ve çok rahat maçtı. İki takımda da orta sahalar çok böyle şey değildi, aktif değildi. İki takım da rahat pozisyona giriyordu ki goller de zaten arka arkaya geldi. Yani son iki maçında da hem St. Truiden hem de Westerlo maçında başarmış bunu Liège. Mechelen'de 4 maçtır zaten KG var, 2.5 üstler geliyor. Onlar da ofansif oynuyorlar. Burada bu iki takımın karşılaşmasında ben iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. Aslında bunun 2.5 üst ya da KG var oranları bir tık daha yüksek görünüyor. Yani böyle bir oran riski de var bu karşılaşmada ama iki takımın da özellikle dediğim gibi Liège'in son iki maçı, Mechelen'in son 4 maçına baktığımızda burada iki takım birbirine gol atar bence. 1.43 Nesine oran vermiş. Bu şekilde buna bir değerlendirme yapabiliriz. Westerlo Leuven karşılaşması yine Belçika'daki bir diğer grup karşılaşması. Burada şimdi iki takıma da baktığımızda bunların herhangi bir iddiası kalmadı. Westerlo'yu dediğim gibi 3-3 biten Standard Liège maçında takip ettim. Yine dediğim gibi orada çok rahat bir maç oldu. Özellikle çok ofansif oynayan bir takım. Leuven de rakibine göre bir tık daha formda aslında. Burada da son iki maçını kazanarak buraya geliyor ama ben özellikle ev sahibinin oyunu kaynaklı Leuven'in de bu karşılaşmada bu tempoya ayak uydurabileceğini düşünüyorum. Burada 2.5 gol üstüne gittim ben. 1.44 oranı var. Güzel ve ideal bir oran vermiş sevgili dostlar. Oyun genelinde 3 gol izlememiz muhtemel duruyor. İki takımın da yine birbirine de gol atabileceğini düşünüyorum ben bu karşılaşmada. Arsenal Chelsea karşılaşması. Bu karşılaşmayı rolling'ime aldım sevgili dostlar. Şimdi tabii Arsenal için kritik maç. Maç fazlasıyla lider durumdalar. Wolverhampton'ı mağlup ettiler hafta sonu. Chelsea ise özellikle son haftalarda çok ofansif, pozitif oyunlar oynamaya başladı. 6-0 Everton'ı yendiler. Çok enteresan, onlarda öyle bir gidişatları var ki son 6 maçları 3.5 üstüne gitmiş. Yani çok gollü karşılaşmalar oynuyorlar. Özellikle Palmer çok formda. Son 5 maç 10 gol attı. Arsenal'da bir taraftan tabii ki liderliği devam ettirmek istiyor, sürdürmek istiyor. İç sahada onlara da baktığımızda son 5 iç saha maçının 4'ünde gol yemişler. Yani burada Chelsea özellikle son 6 maçki temposunu bu maça taşıması halinde burada skor üretebilir bence Arsenal'e karşı ve bu da maçı bence 2.5 gol üstüne götürecektir. Burada da 1.34 gibi nesine ideal bir oran açmış sevgili dostlar. Bu benim rolling tahminim olacak. 1.51 Avrupa oran vermiş. Ben bu maçtan 3 gol bekliyorum. Bu karşılaşmayı da videonun başında söylediğim gibi Karlsruhe ve Los Angeles Galaxy karşılaşmalarının devamı olarak 3. adımım olarak aldım. Bunu da tamamlarsak yaklaşık 3.10 katı sanırım bu civarda bir rolling oranı almış olacağız. Şansımız bol olsun. Katılacak dostlarımıza da bol şanslar diliyorum bu karşılaşmada. Leicester City Southampton karşılaşmasıyla bitirelim sevgili dostlar. Şimdi burada da üst lige yükselme mücadelesi var ama Southampton'ın da artık bir tık işi zor gibi. Burada kazansa da Ipswich, Leeds puan kayıplarını bekleyecek. Yani büyük ihtimalle playoff'ta devam edecek gibi Southampton. Leicester'da tabi burada kazanıp artık iyice rahatlamak istiyor. Son 2 haftaya rahat girmek istiyor. Southampton özellikle son derece gollü karşılaşmalar oynuyor son karşılaşmalarında ki kalesinde gol gören de bir takım. Zira Leicester City'nin de bende en dikkat çeken tarafı özellikle iç saha maçlarında kalesini golü kapatamıyor olması. Yani son 5 iç saha maçının tamamı KG var olmuş. Biraz daha kaseti geriye sardığımızda son 9 iç saha maçının 8'i KG var olmuş. Bu verilerde Southampton bence Leicester City'ye gol atar. Ev sahibi de maçın favorisi zaten. Onların da kendi evlerinde Southampton'a karşılık verebileceğini düşünüyorum. KG var diyeceğim burada. 1.32'lik bir oranı var. 1.50 seviyesinde de bir Avrupa oranı var. Bu karşılaşmada da bu şekilde bir tercih yapabiliriz sevgili dostlar. Toplamda 4 karşılaşmayı anlattık. Rolling teklimizi önerdik. İnşallah rollingimiz başarılı olur. 3'te 3 yaparız ve çarşamba günü yeni bir rollingin de startını veririz. Aklınıza yatan tercihlerimizden iki tanesini seçip kendinize bir ideal kombin alabilirsiniz bu karşılaşmalardan. Beğeni yapan, destek olan dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ücretsiz Telegram grubuna katılım sağlayabilirsiniz. Linki yorumlarda mevcut sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Çarşamba videosunda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.